Merhaba arkadaşlar, hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Ters fonksiyon yardımı, yardımıyla işlemlerle ilgili sorular çözeceğiz. Ee, bu zaten bizim bu konuyla ilgili son videomuz. Evet, bakalım. Yukarıdaki şekilde y eşittir fx fonksiyonunun grafiği verilmiştir. Burada tabii ki buna çok dikkat edeceğiz. Neyin grafiği? Y eşittir fx'in grafiği. F'in tersi üç artı f'in tersi dört bölü f'in tersi sıfırı soruyor. Bu gördüğünüz gibi fx'in grafiği, yani f'in tersinin grafiği değil. F fonksiyonunun tersinin grafiği değil. O zaman şöyle bir değerleri yazalım. X eksi iki iken, yani f eksi iki iken y'si grafik tam bunun üstünden geçip gittiği için y'si sıfır. X eksi bir iken, bakın eksi bir iken gençler, eksi bir nokta nokta kimle eşleşmiş y ekseninde? iki ile. X sıfır iken, hocam sıfır nerede diyeceksiniz? sıfır orijin. Bakın. Grafik tam kimden geçmiş? üçün üzerinden. Ve en son x iki iken bakın kimle eşleşmiş grafiğimiz, görüyorsunuz dört. Bilerek bunları yazdım ki tersini kolay bulayım. Şimdi f'in tersi üç diyor bakın. F'in tersi üç, tam tersini aldığınızda kimmiş? sıfır. Bunun nasıl olduğunu bir göstermek istiyorum. Bir tanesini de göstereceğim bunu. F'in f sıfır nasıl üç yapıyor ya, f sıfır üç. Bakın şimdi. F'in tersini alın her iki taraftan. F'in tersi f birim fonksiyon yapar. Bakın f'in tersi ne oldu? üç. Yani aynı mantıkla çözeceğim hepsini. Diğerlerini de böyle detaylı anlatmayacağım. F'in tersi dört. Bakıyorum. Bakın. Cevap direkt ne? iki. F'in tersi sıfır. Cevabımız ne çıktı? Eksi iki. Burası ne oldu o zaman? sıfır artı iki bölü eksi ikiden, yani iki bölü eksi ikiden eksi bir bulduk. Devam edelim. Bu çözümlü örneğimizde. Buraya bakalım. Yine grafiğimiz y eşittir fx fonksiyonunun grafiği. Bakın. Ve f iki a eksi bir ile f'in tersi üçün cevabı aynıymış. Tamam mı? Ben o zaman şöyle düşüneceğim. F'in tersi üçün cevabı diyor da hoca acaba nasıl yapacağım? Şöyle x ekseninde bazı değerlere bakalım. Eksi üç var, eksi iki var, sıfır var ve iki var. Bir değerlerini sizin için bulayım. Eksi üç nokta nokta kime gitmiş? Eksi beşe gitmiş bakın. Bakın eksi üç, eksi beşe gitmiş. Eksi iki grafik eksi ikiyi kesip geçtiği için y'si sıfır. F sıfıra bakıyorum. X ekseninde sıfır. Y'de tam kime gitmiş? Grafik buradan kesip geçtiği için üçe gitmiş.
X ekseninde iki, Y'de kimle eşleşmiş? dört ile. Şimdi bana diyor ki f'in tersi üç diyor gençler. O zaman sadece şuna baksam yeterli. F'in tersi üç kaç olacak? sıfır. O zaman yazıyorum. F iki a eksi bir ne olmalı? sıfır. E çok kolay. Nasıl çok kolay? Şöyle. F eksi iki sıfır değil mi? Şuraya bakın. Yani bu içine olmalı? Eksi iki olmalı. iki a eksi bir eşittir eksi iki olmalı. iki a eksi biri karşıya atacaksınız. Artı bir yapacak. iki a eşittir eksi bir. Her iki tarafı ikiye bölün. A buradan eksi bir bölü iki çıkar. Zaten bize a'yı soruyor. Tamam. Devam edelim. Bakalım gençler. Evet. Şimdi burada dikkat edelim. Y eşittir f'in tersi x. Yani burada f'in tersinin grafiğini vermiş. Tamam mı? Ben o zaman f'in tersine göre x eksenindeki sayılarla başlayayım. Eksi bir var, sıfır var, bir var, üç var. F'in tersi eksi bir olursa kime gidiyor? üçe. F'in tersi sıfır olursa grafik kimden geçmiş? Bakın ikiden. F'in tersi bir olursa birden geçmiş. En sonunda f'in tersi üç olursa tam üçü kesip geçtiği için, x eksenini kesip geçtiği için y'si ne olacak? sıfır. E bazı, bazı değerler zaten burada var. F'in tersi bir ne bulduk? bir. F sıfır bilmiyorum, onu şimdi bulacağım. F'in tersi eksi biri ne buldum? üç. Sırada f sıfır var. Şimdi f sıfır için gençler ben ne yapacağım? Bakın sıfırlı olan bir bu var, bir bu var. Tabii ki ben şunu tercih edeceğim. Her iki tarafın f'ini alın. Bakın sağ taraf f sıfır olurken sol taraf f ile f'in tersi ne olacaktı? Birim fonksiyon aslında f sıfır ne demekmiş? üç demekmiş. bir, üç daha dört. Cevabımız ne çıktı? dört bölü üç çıktı. Devam edelim. Evet. Yandaki şekilde y eşittir fx ve y eşittir gx fonksiyonlarının grafikleri verilmiş. Bana bazı bileşke işlemlerin cevabını soruyor. Şimdi ben önce f fonksiyonuna göre, f fonksiyonu bakın şu.
X eksenindeki sayıları yazacağım. Kim var? Eksi iki var. Başka kim var? sıfır var. Başka kim var? üç var. Bakalım şimdi değerleri. F eksi iki. Hocam iki mi? Hayır, bakın f fonksiyonuna bakacaksın. Gördünüz mü? F fonksiyonu burada. Ve cevap dört. F eksi iki ne çıktı? dört. Devam edelim. F sıfıra bakalım. Kime gelmiş? Kimden geçmiş direkt? Kesip geçmiş. Y'de üçü. F üçe bakalım. Direkt grafik bunun üstünden geçip gittiği için bunun da y'sine sıfır. Şimdi bunu silmek istiyorum. Şimdi dikkatimizi G'ye verelim. G'nin grafiği de bu şekilde. Hangi sayılar var x ekseninde? G eksi dördü bulmam lazım. G, bakın şu eksi iki de G ile ilgili. Eksi ikiyi bulmam lazım. G sıfırı bulmam gerekiyor x ekseninde. G eksi dörde bakalım. Grafik buraya kesip geçtiği için cevabı ne olacak? sıfır. G eksi ikiye bakalım. Bakın tam burası. Bakın çünkü G e, grafiğinin üstünde olsun istiyorum ya. O yüzden buraya bakacaksınız. Hani az önce eksi, e, G eksi, pardon, az önce f eksi iki dört çıktı ama o grafik burada. Bizim G'miz buradan geçiyor. O yüzden G eksi iki iki olur. G sıfıra bakalım. Yine bakın tam burada. G sıfır kimden geçmiş gençler? dörtten mi geçmiş bakın. Evet. Şimdi istediği şeylere bakacağım. Şurayı düzenleyelim. G, F'in tersi üç. Bunu bir bulalım. F'in tersi üç. F sıfır üç ise buradan şunu yazabilirim. F'in tersi üç eşittir sıfır. Burası sıfır çıktı. Yani soru G sıfır mı oldu? Hemen G sıfıra bakıyorum. O da neymiş? dört. İşte buranın cevabı dört. Sıra diğer işlemde F bileşke G'nin tersi iki. Şimdi G'nin tersi ikiye bakıyorum. Şuraya bakın. Tersine çevirelim. Eksi iki mi? Soru ne oldu? F, G'nin tersi iki, eksi iki demek olduğu için F eksi ikiyi soruyor bana. F eksi ikiye bakın, o da kaç? dört. Burası da dört oldu. dört artı dörtten bütün cevabım ne çıkar gençler? sekiz çıkar. Gelelim <laughs> son sorumuza. Bu sefer grafiğimiz y eşittir x eksi birin grafiği. Bakın y eşittir x'in değil, pardon y eşittir fx'in değil, y eşittir e, f'in tersi x'in değil, y eşittir x eksi birin grafiği. Tamam mı? Şimdi şekle göre baktığımızda F iki beş mi? Gençler, x yerine üç yazarsanız, bakın x yerine üç yazarsanız f iki yapar. X üç için diyelim. F iki yapar. F iki ne demek? beş demek. O zaman şöyle diyebilir miyiz? F'in tersi beş, iki demek. Peki başka ne var gençler? Burada baktığımızda f eksi ikiye bakalım. F eksi iki hangi değer alacak gençler f eksi ikide? F eksi iki olması için x yerine bir kere ne yazmam lazım? Eksi bir yazmam lazım. X yerine eksi bir yazarsanız burası eksi iki yapar. Değil mi? X yerine eksi bir yazarsanız burası eksi iki yapar. O zaman bunun cevabı ne olur? iki olur. Onu da bulduk. Sırada f eksi bir var. Pardon gençler. F eksi bire bakalım. Nasıl yani? Siz eğer x yerine sıfır yazarsanız burası ne olur? F eksi bir olur. X yerine sıfır yazdığınızda cevabınız ne olacak? üç mü olacak? Buradan da tersini bulalım. Çünkü soruda öyle bir şey var. F'in tersi üç var soruda. F'in tersi üç de eksi bir yapacak. Bana f eksi ikiyi soruyordu. iki. F'in tersi üçü soruyordu. Eksi bir. F'in tersi beşi soruyordu. iki. Toplayınca ne yaptı? dört. bir çıkardık. üç. Gençler bu soruda çok dikkat etmeniz lazım. Verdiğim değerlere dikkat edin lütfen. Tamam mı? Ne yaptım? X yerine üç yazdım. F iki yaptı. Bakın grafik bu grafik. F iki yaptı. O da beş demek oldu. Bana soruda f'in tersi beşi sorduğu için tersi çevirdim ve iki buldum. Sonra f eksi ikiyi de soruyor grafikte. F eksi iki için x yerine, bakın buranın eksi iki olması için içinin x yerine eksi bir yazmam lazım. X yerine eksi bir yazınca sizin cevabınız iki yapıyor. Sonra bana f'in tersi üçü soruyor ama ben diyorum ki x yerine eğer ben sıfır yazarsam, bakın x yerine siz sıfır yazarsanız f eksi bir olur. X yerine sıfır yazınca hangi değeri aldı bu grafik? üçü. Yani bu sefer f eksi bir üç demek oldu. Bana da soruda f'in tersi üçü soruyor. O da eksi bir bulduk. Toplamı ne çıktı gençler? Toplaması çıkarması zaten kolay. üç çıktı. Buraya kadar beni dinlediğiniz için hepinize teşekkür ederim. Kanalıma abone olup bana destek olursanız, videolarıma yorum yaparsanız çok mutlu olurum. Herkese iyi çalışmalar diliyorum. Hoşça kalın.